Sokaklar böyle. Çok sessizler ya. Kimse yok ki. Wow.
Tokyo'da trafik kilit. Ne güzel araba. Bunlar ne? Hepsi Pikachu olmuş lan. Pikachu'lar.
Taksileri de çok güzel değil mi? Hı? Kalabalıklaştı bak.
Akihabara. Bakalım burada teknolojik aletler bulabilecek miyiz?
İsimleri var bizde zaten de öyle bir bakalım işte.
Evet, Yodobashi'ye geldik. Ürün bakacağız biraz.
Ne alacaksın buradan?
Bakacağız, bilmiyorum. Her şeye bakacağım fiyatını.
Sadece bakacak mısın, almayı düşünüyor musun?
Alacağım ya.
<laughs> İyi iyi.
Çok karışık bir yer ya.
Eksi
iPad A16 58.800 yen, yani 15.000 TL. AirPods fiyatları 5000. AirPods Pro 2 10.000. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Apple Watch. Fiyatlar burada 4'e bölüp yaklaşık fiyatı bulabilirsiniz. Gezeceğiz bilmiyorum. Çok büyük ya.
Bu benim elimde kaldı.
Evet, onu aldın ama herhalde daha çıkmadığın için sıkıntı yok.
Birinci kattan beri bilmiyorum. 9. kata çıktık.
PlayStation 5 Pro'lar. İnanılmaz bir yer. Oyun bölümü.
O pembe değil.
Bakın uzay mekiği gibi. Oyun mu oynuyorsun ya?
Bilmiyorum.
Tek kişi oynuyor. <laughs> Sen değil.
Ya ben prensesi seçecektim. Sen gittin bana ya.
Canavar seçtim sana. Kaldın.
Zevkliydi. Sonuncu oldum ama çok zevkliydi.
Sonuncu oldun aynen. Nintendo Switch 2 fiyatı 53.000 bölü 4. 12.500 TL.
Bu markada 20.000 civarı, 15.000, 20.000. Güzel. Burada da bir köpek balığı var. Oo. Robot köpek balığı. Oha. Bu ne? Ayakkabı lan bu. <laughs> Waffle. Donut. Gel bakalım ne var da. Aa bak ne güzel şeyler var. Ekmek. Pirinç arasına et koyuyorlar ya.
Deniyor biraz ama şöyle.
Şimdi otele gidip yatalım. Yarın sabah erkenden tapınağa gideceğiz.
En azından bir dinç uyanalım.
Aynen, çok uykumuz var. O zaman videoyu kapatıyoruz burada.